Önce sağlıktan sevgiler efendim. Programımızın ilk bölümünde çok değerli bir konukla birlikteyiz. Uzman psikolog Sayın Özge Genlik. Kendisi bugün çok önemli konulara temas edecek. Travmayı konuşacağız. Travma nedir? Psikolojik olarak, terapisel olarak travma konusunda nasıl yardımcı olunabiliyor? Nasıl bu sorun giderilebiliyor? Bundan biraz daha önemli ve daha yaygın olan bir konu daha var ki gebelik travması. Çünkü biliyorsunuz, yani Özgem size daha detaylı şey yapacak, bilgi verecek. Çünkü doğum yaptıktan sonra da, gebe kalındıktan sonra da vücutta bir sürü değişiklikler oluyor ya, insanın inanın bana bunu hazmetmesi <laughs> bazen zor olabiliyor, bir travma yaratabiliyor. İşte Allah'tan psikologlar var ki o konuda bizlere destek veriyorlar. Ruh sağlığımızı koruyorlar. Hem bebek hem anne açısından hem de aile sağlığı açısından hakikaten çok ilerleme kaydediliyor. Hoş geldiniz Özge Hanım. Nasılsınız?
Hoş bulduk Emel Hanım. Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Özge Hanım, sizi hani uzman psikolog dedim ama sadece az söyledim.
Evet, evet. <chuckles> Yoga eğitmeniyim, evet.
Aynı zamanda yoga eğitmeni, aynı zamanda bir astrolog, astropsikoloji, bu yeni bir alan çünkü hakikaten devam ediyor ama önemli bu da yani neticede.
Daha çalışmalarım devam ediyor tabii, tabii. Evet, evet, evet.
Ama asıl alanınız psikologluk.
Psikolog.
Bütün bunlardan yararlanarak da insanlara yardımcı oluyorsunuz. Şimdi ana konumuz travmaya.
Evet, evet. Hı hı.
Travma nedir? Yani çünkü günlük konuşmada biz bazen çok doğru, bazen çok yanlış kullanıyoruz bu kelimeyi herhalde.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı.
Psikolojik olarak nedir Özge Hanımcığım?
Psikolojik olarak travma nedir? Çok doğru bir yere temas ettiniz. Biz bekliyoruz ki bir travmatik olay için illa böyle fiziksel bir şiddet unsuru arıyor insanlar. Yani o unsuru vurdu, kırdı, evet, kan vesaire, yani böyle bir şey arıyoruz.
Vurdu, kırdı, dövme.
Halbuki travma dediğimiz şey bir insanın bütüncül olarak hem fizyolojik hem psikolojik hem zihinsel hem de ruhsal boyutlarda onun bütünselliğini tehdit edici herhangi bir durum veya olaya biz travma diyoruz. Bu ne olabilir? Bu mesela kardeşler arası bir kıyaslama örneğin.
İş yerinde sistematik olarak aşağılanma, biz buna mobbing diyoruz.
Evet.
Sistematik olarak bu aşağılanmanın sürdürülmesi veya çok korkutucu bir uyaranla karşı karşıya kalmak olabilir travma.
Hı hı.
Bunlar psikolojik yöndeki travmalar ve bunlar insan eliyle aynı zamanda oluşturulan travmalar. Bir de tabii ki kontrolümüz dışında olmayan deprem gibi, sel baskınları gibi, daha büyük patlamalar, savaşlar gibi, terör gibi bunlar bizim çok kontrolümüzde olmayan bir de bu boyutta doğasal olarak gelişen travmatik olaylar da olabiliyor.
Savaşlar gibi, terör. Aslında yani ben şimdi açıklayınca şunu öğrendim ki sizden.
Evet.
Aslında hani bizim günlük şeyde bilmeden yaptığımız, belki biz de travmaya neden olabiliyoruz ve maruz da kalabiliyoruz.
Kesinlikle.
Pek çok şey var yani.
Bir söz, bir bakış bile o küçük küçük, minik minik travmaları çok doğru söylediniz. Yani mesela küçüklükte kardeşler arası kıyaslama olmuş olabilir. Anne babanın arasında yaşanan yüksek sesli konuşmalardan etkilenmiş olabilirsiniz ve bunlar üst üste biner biner. İşvereniniz de sizi birazcık çok eleştiriyordur örneğin. O minik minik travmalar büyür, büyür, büyür ve çeşitli bedensel semptomlara sebebiyet veriyor.
Eşler arasında da yaşanabilir değil mi bunlar ki?
Kesinlikle, kesinlikle.
Ay bu çok fena bir şey.
<chuckles>
Peki şimdi böyle olan bir insan hani travma konusunda bardağı taşırdığını, artık bunun hani bırakın ruhsal, çünkü ruhsal bir şeyleri biz biraz da bilmediğimiz için çok tolere edebiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Artık fiziksel boyuta taşınınca biraz anlıyoruz.
Evet. <chuckles> Kesinlikle.
Nedir bunun belirtileri travmanın?
Çok doğru. Travmanın belirtileri neler olabilir? Duygusal belirtileri, istem dışı ağlamalar olabilir, istem dışı sesin yükselmesi olabilir, el ayakta titremeler olabilir fizyolojik olarak, mide bulantısı olabilir nedensiz yere, bağırsak sendromları olabilir yine herhangi bir nedene bağlı olmaksızın, tırnak içerisinde belirtmek zorundayım. Uyku, iştah düzeninde bozukluklar olabilir gibi ve kişinin mesela belirli ortamlardan kaçınma isteği oluşabiliyor. Davranışsal tepkileri, davranışsal belirtileri olarak travmanın.
Mesela bir çocuk ısrarla diyelim ki okula gitmek istemiyor.
Evet, aynen öyle. Kaçınıyor.
Kreşe gitmek istemiyor. Bu mesela travma, bir şey var.
Evet, demek ki orada bir şey var. Bir şey var. Onun biraz daha incelenmesi gerekiyor. Mutlaka orada ya bir söz duydu ya bir davranışsal eylemle karşılaştı veya sadece gözlemci oldu belki o çocuk ve o çocuk okula gitmek istemiyor. Orada tetikleyen bir unsur var onun fizyolojisinin duygusal boyutunu. Evet.
Kesinlikle. Peki böyle bir şey olduğu zaman demek ki yani eğer bir insanın sürekli midesinde, bağırsaklarında bir hareketlilik, yanma ya da çok uyuma, az uyuma, çok iştahsız olma ya da aşırı yemek yeme, bunların hepsi bir sorun olduğuna işaret ediyor ruhsal olarak.
Evet. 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 Aşırı yemek yeme. Evet. Herhangi bir çözümlenmesi gereken, evet. Aslında şunu da belirtmek istiyorum tırnak içerisinde. Biz travmalara hep böyle kötü bakıyoruz ya. Yani bir sorun, bir problem aslında kendimizi keşfetmek için, kendi potansiyelimizi görebilmek için de çok büyük fırsat.
Travmalar bana göre. Yani bana göre bir armağan. Çünkü herhangi bir travmatik olaydan sonra danışanlarımda şunu gözlemliyorum. Ya ne kadar güçlü yönlerim varmış, ne kadar güçlü özelliklerim varmış. Bugüne kadar hiç fark etmediğim bu olayı yaşamamla birlikte bunları öğrendim. Ne kadar güçlü bir kadın, ne kadar güçlü bir erkek olduğumu gördüm. Kendime inancım, kendime özgüvenim arttı diyen çok danışanım oluyor. O yüzden biraz da bunun iyileştirici, o potansiyeli açığa çıkarıcı yönünü de vurgulamak istedim.
O zaman şöyle, doğru mu anlıyorum Özge Hanımcığım?
Travmaların. Evet.
Sadece oradaki travmanın getirisi olan sorunu, düğümü çözmekle kalmıyorsunuz.
Evet.
Gelecek travmalar konusunda da kişi güçlenmiş ve onu göğüsleyecek potansiyel erişmiş oluyor.
Aynen öyle.
Doğru mu?
Aynen öyle. Evet, çok güzel.
İyi, doğru anlamışım. <laughs>
İyileşmiş oluyor aynı zamanda. Evet.
Peki yani bu nasıl oluyor? Yani çünkü hala biz psikolog dediğimiz zaman çok karışıyor. Dolayısıyla hani burada bir ilaç, çünkü insanların böyle ruhsal ilaçlara <laughs> karşı bir alerjisi var nedense. Halbuki yani hastalık olduktan sonra hepsi şey ama yani bir psikolog bunu ne şekilde bertaraf eder, danışanıyla ne şekilde çözer?
Evet. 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 Evet, evet. Öncelikle tabii ki her birimizin bir travması da var. Onu da önce belirtelim. Mutlaka hepimizin bir doğum travması var bir kere. Bunu bir psikoloğa geldiğiniz zaman ister anlatırsınız, ister paylaşmazsınız. Bir psikoloğun görevi aslında kişinin farkındalık zeminini genişletmektir. Yani bir anlamda ona böyle aynadan bir kalkan tutmak gibi düşünün. Şöyle bir aynadan kalkanım olduğunu düşünün. Tamamen orada kendinizle sizi baş başa bırakıyorum ama bütünüyle tüm özelliklerinizle. Çünkü biz bir bütün olarak ruhsal anlamda fizyolojimiz bir bütün olarak hem artılarımız hem eksilerimiz var. Ve her biri birbirini bütünlüyor. Birini kabul etmemezlik demek diğer artıyı da yok etmek demek. Artı ve eksi bir bütün. Bu şekilde yaptığım zaman Emel Hanım o aynada kendini görüyor. Yani benim görevim burada sizi tamamen kendinizle yüzleştirmek ve güçlü yönleriniz, zayıf yönleriniz bunlar. Bunlar nasıl dengeli ve ahenkli bir şekilde güzel dans edebilirler? Bunu size gösterebilmek, bu farkındalık zemini genişletebilmek.
Harika bir şeymiş bu yani gerçekten. Yani bu bütün bunlarda dediğim gibi hiç ilaca yer yok. Bir tamamen psikoterapi olarak buna ilerleyen süreçler değil mi?
Tabii ki eğer çok sıkıntı varsa uyku düzeninde, iştah düzeninde veya kendi bedensel bütünlüğüne zarar verici veya çevredeki insanların bedensel bütünlüğüne zarar verici eylemlerde bulunabilme riski varsa tabii ki bir psikiyatrist meslektaşımdan, meslektaşlarımızdan mutlaka bir ilaç desteğiyle artı psikoterapi sürecine devam etmek daha sağlıklı olabilir.
Kesinlikle.
Evet.
Peki şimdi doğumsal dediniz ya, o benim dikkatimi çekti.
Evet.
Yani Hepimizde mi doğarken bir travma?
Hepimizde var.
Ama nasıl yani?
Tabii. Kolay mı? Şimdi düşünün, bir rahmin içindesiniz, değil mi? Sizi taşımakla görevli olan anneniz olabilir veya bir taşıyıcı ebeveyn de olabileceği için böyle söyleyelim. O rahimden bir ayrışma söz konusu oluyor. Değil mi? Belli bir süre sonra 9 ay 10 gün optimum diyorlar ama önce olabilir, sonra olabilir.
Tabii o yuvadan çıkıyoruz yani.
Oradan çıkarken çok büyük aslında dünyaya merhaba derken bir yerde ölüyoruz aslında, artık o rahimin içerisindeki yaşantımızda öldük, orayı bıraktık, yeni bir dünyaya merhaba diyoruz. Yani orada bile bir kayıp var. Bu nedenle orada çok güçlü bir travma var.
Aa, hiç bunu böyle düşünmemiştim yani.
Bu mutlaka her bireyin çözümü, her birimizde var.
Ya hepimizde var o zaman bu. Kadın erkek.
O yüzden diyoruz ya herkes mutlaka bir psikoloğa gitmeli.
Aa. Aa, peki bir şey soracağım.
<laughs> Evet.
Şimdi bu bizim doğum, yani bu kaçınılmaz bir travma anladığım gibi.
Tabii ki.
Yani saçın beyazlaması gibi, yüzün kırışması gibi kaçınılmaz bir durum bu.
Hayır. Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki madem biz bunu hep böyle bir travmayla doğuyoruz, bizdeki uzantısı ne oluyor Özge Hanım? Yani bizim yaşamımızı ne şekilde etkiliyor bu?
Çok çeşitli faktörlerle etkileyebilir. Yani örneğin sizin doğumunuz çok zor olmuş olabilir. Yani çok zor gelmiş olabilirsiniz bu dünyaya. Saatler almış olabilir. Ne bileyim bir göbek kordonu dolanmış olabilir. Orada herhangi bir komplikasyon olmuş olabilir. Böyle sezaryenle gelmiş olabilirsiniz dünyaya.
Sezaryenle doğan bebekler var.
Düşünsenize, sezaryenle gelen bebeği düşünün. Onun istediği an değil,
Hazır olduğu an değil,
hazır olduğu an değil, çok güzel. Annenin ve doktorun kararlaştırdığı anda dünyaya geliyor. Bu kişinin ilerleyen yaşlarında neler neler, değil mi? Yani her zaman bir hazır olmamışlık hissiyatı içerisinde bütün ömrünü geçirebilir.
baskına uğramış gibi hisseder insan.
Yani bir şeyleri sürekli yapmak zorunda, çevreden etkilenerek, çevrenin koşullandırılmasıyla eylemde bulunmak gibi hissiyatlar içeriyor olabilir bu birey.
Aa,
Genel olarak konuşuyorum tabii.
aa.
Yani bu her kişiye özgüdür.
Tabii tabii anladım. Ama yani bu şu çok önemli bir nokta yani doğarken bir de şöyle derler ya halk arasında.
Özgüdür. Evet.
Aman canım çocuk ne anlayacak?
Ah.
Ya da bir olay yaşanır hani derler ya aman o bebekti canım ne anlayacak?
Ah. Boş verin, duymaz bile derler, derler.
Öyle demezler mi ama? Ama öyle olmuyormuş işte demek ki.
Çok doğru derler, derler diyorum ama sperm ve yumurta birleştiği andan itibaren, döllenme başladığı andan itibaren her şey kayıtta. Her şey kayıtta, kayıt altına, makine çalışmaya başlıyor.
Aa, makine çalışıyor yani.
Her şey kayıt altına alınıyor. Ve bebek fetus halindeyken de her şeyi duyumsuyor, herhangi dışarıdaki bütün uyarıcıları anlıyor, kendince tepki veriyor. Yani her şey farkında. Hiç bebek falan diye çocuğu geçtim. Bebeklik dönemini bile çok çok önemsemek gerekir.
Aa, bu nokta çok önemli.
Çok.
Hakikaten herkesin yani bir aile hekimi gibi bir aile psikoloğunun olması gerekli yani kesinlikle diye <laughs> düşünüyorum.
Evet. Çok ne güzel söylediniz.
Ama şimdi sizinle konuşunca o ortaya çıktı ama çok da doğru bir şey yani.
Ne güzel söylediniz.
Hakikaten öyle.
Evet, evet, evet.
Çünkü ruh sağlığı çok önemli.
Çok.
Peki bir şey soracağım.
Buyurun.
Şimdi hani bu doğumsal olarak o travma başlıyor ya.
Evet.
Bir de yani tabii her kişinin travması hayat içerisinde de evrilerek, devrilerek bir şekilde gelişiyor, ilerliyor, ekleniyor falan bir kartopu gibi oluyor.
Tabii ki. Tabii, tabii. İlerliyor. Tabii, tabii. Tabii. Hı hı, hı hı.
Bir de kadınlara özgü olarak diye düşünüyorum, bilmiyorum size soracağım.
Evet. Tabii.
Ayrıca bir de doğurganlığın kendine özgü bir travması da var.
Doğru.
Yani bu nasıl, hani bu da ayrı bir şey olarak ekleniyor değil mi? Stres faktörü olarak etkileniyor mu?
Doğum sonrası, postpartum depresyon da diyoruz. Doğum sonrası depresif bozukluk da diyoruz veya doğum sonrası travmaları. Çok doğru.
Ya da istenmeyen hazırlıksız gebelikler mesela.
Evet.
Evleniyorlar da gebeliğe hazır değil mesela da.
Evet, evet. İşte bu hususta da öncelikle o gebeliğe hazırlık sürecine mutlaka bir psikolojik destek. Yani gerçekten bir canlıyı dünyaya getirmeye vesile olmak istiyor muyum? Partneriyle birlikte veya başka bir şekilde de döllenme gerçekleşebilir. Şimdi çok farklı yöntemler var ama önemli olan kadının buna kendini hazır hissetmesi ve kendi doğum travmalarıyla çalışmış olması çok önemli burada yine. Yani kendi doğum sürecini mutlaka bir temizlemesi, arındırması, ondan sonra böyle bir gebelik sürecine karar vermesi ve yol alması en sağlıklı olanı.
Ha.
En sağlıklı.
Önce onu bir temizlemek lazım. Yani kendi doğum anımızı temizlememiz lazım.
Kesinlikle. Evet.
Doğru anlıyorum değil mi?
Evet, evet. Çünkü bunların tamamını duyumsuyoruz o hamilelik sürecinde ve duyumsadığımız her şey de bebeğe geçmiş oluyor. O bebek sünger gibi o göbek kordonundan her şeyi emiyor.
Aa, çok önemli bir şey.
Evet, evet.
Peki mesela yani hani mutlaka travmalar çeşitlidir. Her kişi kendine özgüdür ama ortalama hani ne kadar sürede ya da kaç psikoterapi seansında mesela bunlar temizleniyor?
Tabii ki. Hı hı, hı hı.
Sadece psikoterapi mi, buna başka yöntemler de ekliyor musunuz?
Hı hı, hı hı.
Nasıl bir sistem içerisinde ilerliyorsunuz Özge Hanımcığım?
Şimdi ben nasıl bir sistem? Ben bedenden başlıyorum. Çünkü tüm travmatik izler aslında bizim eklemlerimizde birikiyor.
Öyle mi?
Evet.
Aa,
O yüzden en sağlıklısı bedenden yol almak. Çünkü beden zihnin somut formu.
aynen öyle.
Yani bedende ne varsa zihinde o var, zihinde ne varsa bedende o var. O ikisi bir bütün. Dolayısıyla bedenden başladığımızda daha kolay yol alabiliyoruz. Daha çok aşama kaydedebiliyoruz. Sonra zihne geçmek. Çünkü zihin çok akıllı. O hikaye üstüne hikaye yazabiliyor. Yani bir travmatik olayı konuşurken bazen zihin bizi yanıltabiliyor. Acaba böyle mi olmuştu, böyle mi olmuştu? Bir de çok konuşurken o kelimeler birbirine karışabiliyor. Bu sağlıklı bir iyileşme sürecine tabii ki ilerler ama daha uzun sürüyor.
Sordunuz ya kaç seansta ortalama.
Evet, evet.
Ama bedenden başladığımızda o çözümlemeler hem daha akışkan oluyor hem daha kısa sürede süreç ilerliyor bu şekilde. <chuckles>
Aa, harika bir şey. Peki mesela böyle bir hani doğum stresini üzerinden kendi doğum stresimizi, kadın olalım erkek olalım.
Evet. Evet.
Çünkü erkekler burada hemen altyazıyı görünce işte diyelim ki doğum stresi diye aman ne olacak ben doğurmadım etmedim değil, kendi doğumumuzdan bahsediyoruz.
Erkekler. <chuckles> Yok. Aa. Değil.
Ana karnından çıkmamızı.
Kesinlikle.
Ben de şimdi burada daha şey yapıyorum.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla buradan yol alırken hani her kişi kişiye özel dediniz ve vücuttan başlıyoruz dediniz.
Evet. Evet.
Hakikaten tam olarak bu stresi üzerimizden atmak mümkün müdür? Ve siz hani hasta tecrübelerinizden yola çıkarak, danışan tecrübelerinizden yola çıkarak bu terapilerden sonra insanlarda ne gibi değişiklikler oluyor?
Mümkün. Danışan. Evet. Evet. Yani ikinci bir doğum oluyor bir kere. Yani yeniden doğum.
<laughs> Bir de ben doğurtuyorum diyorsunuz. <laughs>
<laughs> Yeniden doğum. Yani belki de mesela sezaryen'i konuştuk biraz önce. Yani belki de kişi o şekilde dünyaya gelmek istemiyordu. Tabii ki o nasıl bir doğum tercihiyle dünyaya gelmek istiyorsa onu zihinde imajinasyon yöntemiyle, düşlem yöntemiyle tekrardan o bedene deneyimletmek mümkün. Veya o istemediği her ne varsa onları o yaşamsal, şu andaki yaşamsal zemine koyduğumuz zaman da onun istediği gibi bir doğum odası, onun istediği gibi bir doğum sonrası bakım, ihtimamları gerçekleştirdiğimiz zaman tabii ki kişi yeniden doğmuş gibi oluyor.
İhtimamlar.
Kendini daha güvende hissediyor. En çok özgüven artışı gözlemliyorum ben. Kişilerin kendine bir güveni geliyor, daha cesurca, cesaretlice adım atabiliyorlar yapacakları eylemlere yönelik.
Aa, çok önemli.
Bunlar en çok gözlemlediklerim. İlişkileri çok düzeliyor tabii. Eğer evliyse kişi, ilişkideki iletişimin kalitesi artıyor. Çünkü kendisiyle iletişimin kalitesi artmış oluyor. Yani kendisine duyduğu sevgi, saygı, özgüven, o cesaret arttığı için kişinin çevresiyle ilişkisi de doğal olarak çok çok gelişiyor. Ve
Peki Özge Hanımcığım, böyle bir çalışmayı yapabilmek için, terapiyi yapabilmek için belli bir yaşta mı olmak lazım? Mesela çocuklarla da çalışıyor musunuz?
ben çocuklarla çalışmıyorum. Ben yetişkinlerle çalışıyorum ama tabii ki çocuklarla da çok güzel çeşitli metodolojiler var.
Yetişkinlerle.
Mesela oyun terapisi gibi. Onları da çalışan meslektaşlarım var. Onlarla da mümkün tabii bu doğum anını çalışmak, canlandırmak ama ben yetişkinlerle çalışıyorum.
Yetişkinlerle çalışıyorsunuz.
Evet, evet.
Peki yetişkinler daha ziyade şimdi bu aslında bu travmanın hani uzantılarını hayatımızda pek çoğuna örnek verdiniz.
Çok yaşıyoruz, çok.
Çokça yaşıyoruz diye. Ama en çok mesela size hangi sıkıntılarla geliyorlar Özge Hanımcığım?
Genelde tabii çok farkında olmuyorlar. Genelde yani bir travmam var, bunu çözeyim diye şu ana kadar açıkçası kapımı çalan hiçbir danışanım olmadı.
<laughs> Mesela neyle çıkıp...
<laughs> Genelde ne oluyor? Genelde ilişki problemiyle geliyor.
Kendisiyle olan ilişki problemi olabilir veya partneriyle olan ilişki problemi olabilir. Veya işte bir türlü yaşamın düzene girmiyor. Yani ters giden bir şeyler var ama nedir bilmiyorum. Yani soru işareti, bir belirsizlik, bir buhranla gelen çok danışanlarım oluyor. Sonra tabii konuştukça bunu geriye sarmaya başlıyoruz ve bakıyoruz ki ta doğuma kadar o sperm ve yumurta birleştiği ana kadar gittiğimiz zaman bir sürü bir sürü o iyileşme önce bedenden başlayıp zihinle arındırılıp yeniden doğan bir insan oluyor. <chuckles>
Harika bir şeymiş. Peki şunu da merak ediyorum. Hani dediniz ya, zihin, vücut zihnin bir yansıması.
Evet.
Tam tersine de zihin de vücudun bir yansıması.
Evet.
Yani böyle bir döngü var.
Bir döngü var.
Şimdi mesela zihinden yola çıkarak hani dediniz ya mide hastalıkları, işte bağırsak sendromları, işte baş ağrıları var da var.
Evet. Evet, evet. Evet, evet.
Bel ağrıları, sırt ağrıları, her şey, uykusuzluk, iştah bozukluğu.
Somatik belirtiler işte bunlar hep travmanın somatik belirtileri.
Aynen öyle, psikosomatik belirtileri.
Evet.
Peki şunu çok merak ediyorum. Mesela en çok somatik olarak hani nerelerden etkileniyor insanlar? Ya mesela genellikle baş ağrı mı var?
Bağırsaklar.
Bağırsaklar en çok etkilenen oralar mı?
Evet.
Ha, böyle mide rahatsızlıkları mı?
Mide rahatsızlıkları, işte son dönemde reflü mesela ya da deri hastalıkları, döküntüler, sedef gibi ya da sivilceler gibi, yani vücudun diğer bölgesine çıkan sivilceler gibi.
Ha, döküntüler falan.
Çünkü beden diyor ki artık bir şey var, hallet. Yani mecburen size en somut formuyla göstermeye çalışıyor.
Anlamıyorsan buna bak diyor yani.
Anlamıyorsan buna bak veya dediğim gibi baş ağrıları da sık görülüyor ama önce bağırsaklar, deri hastalıkları, ardından baş ağrıları, uyku sorunları olabilir.
Bağırsaklar. Diğerleri geliyor, baş ağrıları geliyor.
Evet.
O zaman bu terapiler sürecinde, yani sizin uyguladığınız tedavi ve terapiler sürecinde bunlar yavaş yavaş mı ortadan kayboluyor?
Evet. Evet. Tabii ki bir süreç alıyor. Çünkü iyileşmeye yönelik bir sistem oluşturduğum için, çünkü yoga ile bütünleştiriyorum. Yani bedenden başlıyorum derken ne yapıyoruz? Bedensel duruşlar veriyorum, nefes çalıştırıyorum. Çünkü nefes beden ve zihin arasındaki köprü.
Aa, çok enteresan.
Evet. <chuckles> Evet.
Harika bir şeymiş.
Önce nefesle buluşmak, nefes alışlar daha mı uzun? Mesela nefes alış çok uzunsa bir insanın yaşamdan hep almayı bekleyen bir insan bekleriz.
Ha.
Nefes verişler daha uzunsa daha çok veriyor. İşte bu insanlar der ki hep çok suistimal ediliyorum, çok hakkım yeniyor, niye böyle oluyor, niye bunlar hep benim başıma geliyor?
Ki bunu çok söylüyoruz yani.
<chuckles> Ve nefes verişler çok uzun. <chuckles> Çok verici, ver.
Oh diyorsanız yani <laughs> çok verici.
Yani bir şeyler var. Bir araştırın kendi içsel dinamiğinizi derim. Ya da tutuyor olabilir nefesini mesela. Bu da bir özgüven sorununa işaret ediyor olabilir. Nefes tutmak. Ne alırım ne veririm. Her şeyi içimde tutarım. Bir özgüven çözümlenmesine işaret ediyor olabilir.
Aa, bu da.
Ay çok ağzım böyle kaldım ben.
Evet, evet. <laughs> Şaşırdınız.
<laughs> Şaşırdım gerçekten yani.
<laughs> Bir gözlemleyin şimdi yayından sonra bir nasıl nefes al?
Ya şimdi ben nasıl nefes alıyorum diye bakıyorum size anlatırken.
Bir baksınlar bakalım <laughs> izleyicilerimiz de <laughs> bir gözlemlesinler.
Çaktırmadan şöyle. Ay bütün her şeyimiz ortaya çıkacak şimdi. Ay, çok enteresanmış ama hakikaten hiç böyle düşünmemiştim.
Eyvah. Çok önemli nefes.
Peki yani bütün hani böyle bir yola girmek ve bütün bunlardan arınmak. Çünkü neticede bu hastalıklar, yani psikosomatik hastalıklar, fiziksel yansımaları olan hastalıklar giderek de büyüyorlar o sorun çözülmedikçe.
Artıyor. Artıyor.
Dolayısıyla bir haftada size ne kadar zaman ayırmaları lazım Özge Hanımcığım?
Yani haftada bir günle başlıyoruz. Tabii ki travmanın şiddetine bağlı. Çünkü her travma kişiye özeldir. Kişinin ona uygun semptomları da kişiye özgüdür. Haftada genelde bir günle başlanır ama çok dediğim gibi çok şiddetli bir travmatik olaysa o kişiye göre, onun güçlü yönlerine ve zayıf yönlerine baktığımız zaman haftada 2 de olabilir. Ama optimumu nedir? Haftada 1'dir ve haftada bir şeklinde devam eder bir süre.
Bir.
Daha sonra 50 dakika, 50 dakika.
Ortalama bir saat mi sürüyor? 50 dakika. Demek ki haftada bir gün 50 dakikalarını kendileri için ayırırlarsa, kendi sağlıkları için hakikaten hem birincil olarak kendileri, sonra da çevresindekiler ve aileleri için hakikaten çok olumlu bir şey olacak kesin.
Evet. Evet. Herkes için iyileştirici bir süreç olacak.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum Özge Hanım.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Davetimi kırmadınız, geldiniz. Ne kadar güzel, çok pozitif bir enerji verdiniz.
Çok teşekkür ederim.
Çok önemli bilgiler söylediniz.
Sizden alıyorum o güzel pozitif enerjiyi.
Sağ olun.
Veriyorum, yansıtıyorum.
Ben de aynı şekilde.
<laughs>
Kesinlikle çok merak ettim. Sohbetimiz yayından sonra devam edecek.
Devam edecek.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Evet, şimdi kısa bir ara veriyoruz. Önce sağlık devam edecek. Konuğum uzman psikolog Özge Genlik'ti. İkinci yarıda nöroşirurjen Sayın Barış Sel'le olacağız.